Yüzde ellisi yiyor, yüzde ellisi takip ediyor inşallah.
İyi hadi bakalım. Tamam. Hayırlı olsun inşallah. Ee, rakamdan daha çok icraat önemli. Bismillah çekelim inşallah. Evet. Çok kıymetli meslektaşlarımız, rektörümüz, hizmet olan tüm Hazirun, Genel Meclis Başkanımız, siyasilerimiz. Yine bütün toplantılarda belirttiğim üzere lütfen hatır hukukunu da işletin. Nedir hatır hukuku? Evrağı yazıp beklemek değil, evrağı peşine de takip edelim. Gönül istiyor ki evrak yazıldığı an bütün işlemler dakikasında görüntü versin ve hizmet yürüsün. Ama malumunuz Bunu telefonla desteklediğiniz zaman zaten hızlı olan devletin hızı daha da artacaktır.
Belediyesi'nden finansman yönünde e, evraklar bekleniyor. E, tabii başkanımız e, mutlaka onu takip ediyor.
Hı hı.
İlgili bir takım problemlerini anlattı. Biz bunu istikşafi aşamada tamamladık ancak uygulama esas projeleri devam ediyoruz. on yedi milyon metreküp. Şu an itibarıyla barajda yüzde yirmi altı virgül yetmiş sekiz var. Aktif hacmimiz iki milyon. Yani bir milyon daha fazla bir suyumuz var. Nerede? Erzincan Barajı'nda. Ter, geçen senenin aynı tarihine göre.
Geçen seneye göre bu, değil mi?
Şimdi bunu insanlar dinlerken bunu pek e, ca-, gerekçelendiremiyor. Gerekçelendirmesi şu. Şimdi yağış, zaten barajları bunun için yapıyoruz. Kurak sezonda kullanabilmek için yapıyoruz bunları. Üst havzadan daha önce biriktirdiğimiz sudan çok fazla tüketimimiz olmamış. Yani olmuş, daha da tasarruf. Yani bunu bol miktarda suyumuz var, çok tüketmeliyiz anlamında söylemiyorum. Gene şu anda bir olay, e, özel emniyet gösteriyor. iki milyon metreküp su Erzincan Barajı için çok büyük bir su değil. Sonuçta yüzde yirmi altısı dolu olduğuna göre yüzde yetmiş dördü boş. Yağışlardan inşallah daha da faydalanacağız burada. Ama Tercan Barajı'nda geçen yıl aynı tarihte yüzde otuz üç iken şu anda yüzde altmış üç seksen üçte, yani doksan milyon aktif hacmi dolu. Tercan Barajı sulama artı enerji amaçlı. Ee, Sayın Valim, bu noktada yani inşallah yağışlarımız daha da artacak. İnşallah umut ediyoruz.
İnşallah.
Dua ediyoruz. Bir problem olmayacak. Başlarına teşekkür ediyorum. Başta zatı olmak üzere hepinize teşekkür ediyoruz. Saygılarımı arz ediyorum.